Takım olarak zaten hepiniz bireysel anlamda baktığımızda yeteneklisiniz, iyi futbolcusunuz ki buradasınız. Bir de takım olarak oynadığınızda çok güçlü bir takım haline geliyorsunuz. Onun için bu anlamda biz ekip olarak zaten sürekli size destek veriyoruz. Atletico Madrid'de ülkemizde çok tanınan bir takım, A takımı, özellikle Avrupa'da tanınan bir takım. Onlar da bir ekol sonuçta. Biz de Türkiye'de bir ekolüz. Bunu aslında bizim kulübümüz anlamında bizi çok değerli kılacak bir maç. Turu geçtiğimizde Avrupa'nın sayılı takımlarının arasına gireceğiz. Şu anda öyleyiz ama bu anlamda değerli olduğunu onlara söyledim. Onlara moral verdik.
Bu müsabakaya çok iyi hazırlandık. Atletico Madrid'i de çok iyi etüt ettik. Daha önce oynamış oldukları maçları temin ettik. Çocuklarımız da tam anlamıyla hazırlar müsabakaya. Şunun bilincindeler, biz Türkiye'nin altın ordusuyduk. Şimdi Avrupa'nın altın ordusuyuz. Ellerinden gelen tüm mücadeleyi sahada sergileyecekler.
Öncelikle bu maçın hem kulübümüz hem de ülkemiz adına öneminin farkındayız. Avrupa'da ilk iki turu geçtikten sonra neler yapabileceğimizin, neler gösterebileceğimizin farkındayız. Biliyoruz buraya kadar hakikaten iyi oyunla geldik. Zaten kulübümüzün temel ilkesi önce doğru futbol oynayabilmek, sahada doğru futbol adına görüntüler verebilmek. Bunun için çaba harcıyoruz. Çok değerli, çok önemli bir rakiple oynuyoruz. Saygı duyulacak bir rakiple oynuyoruz. İyi hazırlandık. Bu maça tümüyle oyuncularımız her şekilde elinden geleni yapacağına inanıyoruz. İyi mücadele edip, coşkusu yüksek, tempolu, doğru oynamaya çalışan bir ekip olduğumuzu herkese göstermek istiyoruz. İnşallah da arzu ettiğimiz sonucu alır, bu turu da geçeriz.
Biz bu yola Türkiye'nin Altınordusu olarak çıktık. Artık Avrupa'nın Altınordusuyuz. Yarın zorlu bir karşılaşmamız var. Mental olarak, fiziksel olarak gerekli hazırlıkları yaptık. Yarın da saha ve seyirci avantajımızı kullanıp bu karşılaşmayı da kazanmak istiyoruz.
Takımın motivasyonu çok yüksek. Yani bu oynadığımız maçlar bize çok tecrübe kattı. Dünya ünlü bir Atletico Madrid'le oynuyoruz. Saha ve seyirci avantajımızı kullanacağımıza inanıyorum. Gidebildiğimiz en yüksek noktaya gideceğimize inanıyorum. Bence bu turu geçeceğiz. Saha ve saha koşulları, seyirci koşulları, hava koşulları çok etkiliyor. Bence bu Varnava Stadı'nda oynadığımız Atletico Madrid maçında seyirci avantajımızın etkili olacağını düşünüyorum.